Oğlum terliği niye aldın? He? Bak terliği almış. Şöyle göstereyim. Dişi de orada bir şeyler yapıyor. Terliği almış. Kemiriyor. Sen niye bu kadar yaramazsın? Oğlum. Sen niye bu kadar yaramazsın? Hı? Tamam, üstüme gelme. Kızım. Bak terliği almış, terliği. Üstüme gelme fazla. Bak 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 bak. Ve ikisi de yattı yere şimdi. Hava da bugün çok sıcak. Artık soğuk kesildi. 2-3 gündür bayağı bir soğuktu. Bugün acayip sıcak. Bunlar kendine gelmiş. Zaten zincirlemiyoruz. Pek şu an buralardan bir yere gittikleri yok. Keyifli misiniz oğlum? Bak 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 bak. Oyunlara bak, oyunlara bak, oyunlara bak. Bak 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 bak. O da oraya yatmış. Bunların boylarını ölçeceğim. Yarın ölçerim şimdi, mübarek ay, Arife günü. Yarın müsaitken, yarın veya yarından sonra ölçerim. Bak. Ne hissediyorsun acaba? Kurt mu kaptın? Neyi hissin ne? Hı? Ne hissin ne hissin? Dişlerini göstereyim biraz, dur. Dur. Kızım. Bir de senin dişlerini göstereyim. Bunun dişleri daha güzel. <laughs> Siz var ya siz. Heh. Sıpa kızım benim. Isırır mısın beni? Beni bir zahmet ısırır mısın? Isırır mısın? He? Isıracağım mı? Bak ısırma hayatta. Harbiden de çok sıcak ya. Bak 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 bak. Acaba ne hissediyor ben onu anlayamadım. <clears throat> Arkadaşlar bugün Arife günü. <clears throat> Bayramımızı şimdiden kutlarım. Çok sıcak var. Artık yani bu sıcak böyle giderse meyveler hemen oluşur. Bayramdan sonra artık kirazlar aşağılarda olmaya başlamış. Erikler de olmaya başlamış. Değil mi? Bak bak. Şuna bakar mısınız?
Hı. Hı. Ben size ciğer aldım ama. Şimdi bunlara ciğer kaynatacağım. Yemeğini yapayım. Vallahi ben size şöyle söyleyeyim. Bir tabak yemek yiyorsam, yarısını yiyorsam yarısını bunlara veriyorum. Yani inanın bunlara veriyorum. Dayanamıyorum, ne yapayım. Şuna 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 şuna. Bunlar şu an yani hemen hemen 6 ay yakın, 6 aylık gibi bir şey bunlar şu an. Maşallah var ama bayağı büyüdüler. Yani bir 6 ay sonra düşünemiyorum bunları. Erkek zaten bir acayip. Bakar mısın bakışları? Değil mi lan oğlum? Hı? Beni ısırır mısın? Bak. Hayatta şey yapmazlar. Bak ağzına sokayım. Bak. Hemen geri atıyor. Bak hemen geri atar. Bak. Ha. Bak. Geri atar beni. Çünkü bak hayatta ısırırlar. Ha, elini iterle bak. Yani bugün hayatta şey yapmaz, ısırmazlar. Dişleri de güzelleşmeye başladı. <laughs> Isıracağım mı oğlum? Ha? Bak. Bak elim ağzında <laughs> itiyor. Her yere itiyor. Yani aslında bakma hırçın. İkisi de sakin gibi duruyor ama bak terliği ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Bunu ne yapıyorsun? Boğazına kaçacak, uğraşacağız sonra. Kızım. Hı? Kızım. Bak bunun dişi daha güzel. Dişlere bak maşallah. Isıracak mı kızım beni? Hı? Bak, hayatta hemen atıyorlar. Beni ısırmazlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sinop'tan sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olarak destek olursanız, videolarımızı izlerseniz seviniriz. Böyle değişik bir şeyler atmaya çalışıyoruz. Bahçelerimizi çekeceğiz mesela. Bunları da atacağız. Köpeklerimizi atıyoruz. Yani meyveleri atacağız. Türbe var mesela. Hacı Sofya attık. Burada yıkıntı bir okul var. Tarihi bir okul. Onları atacağız, çekeceğiz. Yani insanlar kapalı kutu olmasın köy. Ben istiyorum herkes desin. Aslan oğlum benim. Şimdi şuna bak şuna. Bakayım şu, aferin. Sen neyle fırçalıyorsun dişleri? Bak. Heh. Sıcak mı? Aslanım benim. Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize çok iyi çok iyi bakın. Ben de bir eve geçeyim.
Heh. Hemen itiyor. Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.